Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere yarın ve yarından sonra gelecek yirmi yeni özelliği göstereceğim. Ve bu bazı özellikleri Dani hatta aylar öncesinden de bizlere açıklamıştı arkadaşlar bir Brawl Talk'ta. Gerçekten çok güzel yeni özellikler var. Ücretsiz alabileceğimiz ödüller var. Bir ton haber var arkadaşlar. O yüzden ben şimdi videoya geçmek istiyorum ancak videoya geçmeden önce önceki videolarda da olduğu gibi bu videoda sizlerden iki bin like ve kanala abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum diyeyim, hemen videoya geçeyim. Tabii arkadaşlar videoyu da geçmeden önce dükkanın da en sağından her zaman olduğu gibi söylüyorum. İçerik ve destek bölümüne ustayı destek verilen yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Ustayı desteklemek tamamen ücretsiz ve ustayı da desteklerseniz arkadaşlar yaptığım çekilişlere de katılabilirsiniz diyeyim. Ve destekleyenlere de buradan kalbimi yollayaraktan yarın ve yarından sonra arkadaşlar oyuna eklenecek yirmi yeni özelliğimizi sizlere bir anlatmaya başlayayım. Yarın biliyorsunuz Ragnarok sezonu, yani yeni sezonumuz oyuna gelecek arkadaşlar. Yeni sezonun oyuna gelmesiyle beraber oyunun arka teması ve oyunun arka plan müziği değişecek arkadaşlar. Öncelikle bu iki özelliği sizlere bir göstereyim. Evet, yeni sezon arka planını ve müziğini duydunuz arkadaşlar. Sıradaki yeni özelliğimiz yeni sezonun Ragnarok sezonu olacağını söylemiştim. Yeni Brawl Pass arkadaşlar. Yeni Brawl Pass'imiz yarın gelecek. Ragnarok sezonunun Brawl Pass'i ve aynı zamanda Melody'yi de kredilerimizde alabileceğiz arkadaşlar. Yarın bunu söyleyeyim. Evet, burada da yeni Brawl Pass'in içini görüyorsunuz arkadaşlar. Kaynak anlamındaki ödüller aynı kalırken kozmetik anlamında verilen ödüller değişiyor. Ragnarok sezonuna özel kozmetik öğeler var abi Brawl Pass'in içerisinde ve bu sezonu özel abi her sezonu olduğu gibi üç yeni kostüm var arkadaşlar ve bu sezonun özgü kostümü Fenrir Buzz olacak arkadaşlar. Gerçekten her şeyiyle bence gelmiş geçmiş en iyi Brawl Pass kostümü olacak. Kesinlikle bu Brawl Pass kostümü için bile yeni Brawl Pass alınır diye düşünüyorum. En azından Plus almıyorsanız bile bence bu kostüm için yeni Brawl Pass alınır diye düşünüyorum arkadaşlar. Kostümü zaten şu an görüyorsunuz. Efsane bir kostüm olmuş. Yani Brawl Pass'te değil de tek başına gelseydi muhtemelen gizemli iki yüz elmas alınacak bir kostüm olacaktı kendisi diyelim ve yolumuza yeni Brawl Pass kostümlerimizle devam edelim. Ragnarok kostümleri deyince akla ilk gelen kostüm hiç kuşkusuz tabii ki de Thor Bibi oluyor. Thor Bibi herkes çılgınlar gibi oyuna gelmesini bekliyor. Kendisi oyun arkadaşlar bu sezonla beraber gelecek Ragnarok sezonuyla. Çünkü kendisi bir Ragnarok kostümü. iki yüz doksan dokuz elmaslık efsane bir kostüm olacak arkadaşlar. Kuzey Destanı kostümüymüş. Hemen bu kostümle birlikte aldıklarımıza da bir göz atalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde birbirinden güzel ödüller alıyoruz arkadaşlar ve hemen şu kostümü hızlıca denemek gerekirse arkadaşlar hemen bir deneyelim. Gerçekten mükemmel bir öldürme animasyonu var. Bakar mısınız arkadaşlar? Bak kostüme bakın abi. Mükemmel bir öldürme animasyonu var. Çekici görüyorsunuz. Vuruş efektini, yani düz vuruş efektini görüyorsunuz arkadaşlar. Sallanan bir efekt bırakıyor. Abi inanılmaz iyi olmuş. Gerçekten arkadaşlar bakar mısınız? Bak. Ya böyle vurduğu yerde arkadaşlar böyle elektrik çarpıyor. Gerçekten inanılmaz bir kostüm olmuş kendisi. on üzerinden onluk bir kostüm geldiği gibi de alacağım bir kostüm diyelim, hemen başka bir kostüme devam edelim. Evet, bir diğer çok beklenen kostümümüz ise Odin Cordelius kostümü arkadaşlar. Kendisi mücevherle de bir süre sonra alınabilecek. Kendisinin Ragnarok kostümü gördüğünüz gibi Ve Cordelius'un açık ara bence en iyi kostümü arkadaşlar. İşte bu şekilde bir kostüm, kendisi de dediğim gibi yine yarınla beraber yeni sezondan sonrasında oyuna eklenecek bir kostüm arkadaşlar. Bugün dediğim gibi yarın ve yarından sonrasında yeni Brawl Pass'e kadar gelecek her şeyi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, sesi mesi de fena arkadaşlar, bakar mısınız? Bak attığı şeylere bakın abi, yıldırım gibi bir şey atıyor böyle, kılıç mı artık nedir bilmiyorum ama attığı şey çok güzel. Arkasındaki karga inanılmaz. Bakın attığı ultide karga atıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya gerçekten tam anlamıyla efsanevi bir kostüm olmuş. Ya bu da hiç gizemli kostüm olsa kimseyi ayıplatmayacak. Yani kimse ulan nasıl gizemli kostüm bu demeyecek bir kostüm arkadaşlar. Evet, bir diğer Ragnarok kostümü Skadi Jesse kostümü arkadaşlar. Bu da gizemli bir kostüm ve yüz doksan dokuz elmasa satılacak. Herhangi mücevherle vesaire alamayacağız arkadaşlar ama bu da Jesse'nin yine en iyi kostümü olacak geldiğinde. Evet, hızlıca bunu da denemeye başladım arkadaşlar. Dış görünümü inanılmaz tatlı duruyor. Atış efektleri de arkadaşlar yine inanılmaz güzel bir kostüm. Dediğim gibi kendisi iki yüz elmaslık bir kostüm ve yeni sezondan sonra oyuna eklenecek. Ve arkadaşlar atış efekti, yani ultisi vesaire inanılmaz güzel olmuş gerçekten. Yeni aşamalı mod kostümümüz Loki Chester kostümü. Bu da yeni aşamalı modla beraber her ay aşamalı modda Brawl Pass gibi değişeceğini söylemiştik. Az sonra da yeni aşamalı modun özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ancak ondan da önce sıfırdan başlayacak yeni aşamalı modun kostümü arkadaşlar Loki Chester kostümü. Hemen bu kostümü bir deneyelim. Çokça sorulan bir şey abi, işte ben bir öncekinde Dynamike'ın o aşamalı stratejiden çıkan kostümünü çıkartamadım. Yeni aydaki aşamalıdan çıkartır mıyım diye. Evet, çıkacak arkadaşlar. Yani bu sezon e, ekstra olarak sadece bu kostümü de çıkartabileceğiz ama dediğim gibi Dynamike'ın o geçen sezonki aşamalı stratejiden çıkan kostümünü de çıkartabileceğiz abi. Kendisinin arkadaşlar beş tane ultisi var ve beş ultisinin de beş farklı animasyonu var abi dediğim gibi. İnanılmaz bir kostüm arkadaşlar. Kesinlikle herkesin sahip olmak isteyeceği bir kostüm. Benim de çok çıkartmak istediğim bir kostüm. Loki Chester kostümü. İnanılmaz ultilerin hepsinin farklı farklı animasyonları var. Gerçekten efsane bir kostüm olmuş. Ve aşamalı yine çok oynanacak sırf bir kostüm için abi bence. Bu sezona özel dış etkenler yine olacak arkadaşlar. Ekstra eklenen yeni dış etkenler. Birincisi mesela yivli cephane diyor arkadaşlar. Bu ne demekmiş? Düşmanlara verilen her hasar ayrıca zamanla ek hasar verecekmiş. İkincisi kokofoniden kaçış diyor. Sersemletme ve yavaşlatmalar savaşçıları etkilemeyecekmiş bu dış etkenimizde ve seri ateş diyor aslında bu arkadaşlar bir önceki aşamalı modunda da olan bir dış etkende. Ve tabii ki de arkadaşlar bir önceki Brawl Talk'ta Dani'nin de aşamalı modla alakalı bize birkaç tane açıklaması vardı. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Bu biraz tepki alabilir demiş Dani ama ancak her sezon başında aşamanız sıfırlanacak diyor. Ama her sezonunda eski konumunuza kolayca ulaşabilmeniz için size biraz güçlendirme vereceğiz. Yani boost vereceğiz diyor arkadaşlar ve bu güçlendirmeyi almak için önceki sezonda aşamalı mod oynamanız lazım diyor. Dani ve Marzio burada açıklamasında şunu demek istiyorlar. Atıyorum siz elmasta bitirdiniz. Sezon sıfırlanınca tahtaya düşeceksiniz ancak elmasa gelirken size bir güçlendirme verecekler ve daha kolay elmas rankına çıkabileceksiniz. Bunun gibi arkadaşlar bir boost verecekler ve Burada Dani'nin bir önemli açıklaması daha var arkadaşlar, aşamalı ile alakalı. E Dani buradaki açıklamasında da önemli bir şey söylüyor arkadaşlar bizlere. Bir önceki sezona ait özel kostümler iki renk seçeneği ile birlikte tekrardan gelecek diyor ve bu kostümler gelecekte star hediyelerine, yani aşamalı star hediyelerine eklenecek diyor arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz. Önceki güçteki kostümlerinin farklı renk seçeneğini yapmışlar burada. Dani buradaki açıklamasında dediğim gibi bu kostümlerin oyuna ekleneceğini söylüyor. Aşamalı star hediyelerinin içinden çıkarabileceğimizi söylüyor. Yeni aşamalı mod sezonunda oyuna eklenecek mi bu renk seçenekleri göreceğiz. Ancak Dani'nin açıklamasındaki bu yeni kostümleri de bir hatırlatmak istedim sizlere. Ya önümüzdeki aşamalı sezonunda eklenecek arkadaşlar bu renk seçenekleri kostümlere ya da bir sonraki Brawl Talk'ta tanıtılıp sonraki aşamalı mod sezonunda oyuna eklenecektir abi. Bu Dani'nin açıklamalarını da sizlere göstermek istedim video içerisinde. Ve burada yine herkesi ilgilendiren bir nokta var arkadaşlar. Aşamalı modda aldığımız işte ustalara geldiğimizde veya efsaneviye geldiğimizde arka plan var arkadaşlar, savaş kartına koyduğumuz. Onlar da diyor arkadaşlar sıfırlanır ve gider diyor. Yani siz o kartları her seferinde savaş kartınıza koymak isterseniz diyor, her sezon aşamalıdaki derecenizi korumanız gerekiyor diyor. Ve yine önümüzdeki günlerde arkadaşlar mini bir tema olarak Mecha teması oyuna eklenecek ve iki yüz doksan dokuz elmaslık bu Mecha Colt kostümü oyuna gelecek abi. Hemen bu kostümü aldım. Yanına verilenleri görüyorsunuz arkadaşlar. Hızlıca Mecha Colt'u da bir deneyelim. Bu arada bence gerçekten çok tatlı bir kostüm olacak arkadaşlar. Mecha Colt oyunun da en baba kostümlerinden biri olacak. Hatta belki de ilki olacak abi Mecha Leon'la beraber. Ya bence oyunun en iyi kostümleri Mecha Leon, Mecha Colt ve Mecha Edgar olabilir arkadaşlar. Hatta Thor de sayabiliriz. Ulti animasyonları ve sesini, dış görünümünü, öldürme kill yani öldürme animasyonu falan görüyorsunuz arkadaşlar. Efsane bir kostüm bizleri bekliyor Mecha Colt'la beraber diyelim, hemen bir diğer Mecha kostümümüze geçelim. Evet, bir diğer Mecha kostümümüz de Mecha Leon'a geliyor arkadaşlar. Mecha Leon kostümünü görüyorsunuz abi, gerçekten efsane bir kostüm de olacak o da. Yine iki yüz doksan dokuz elmaslık efsane bir kostüm olacak Mecha kostümü olduğu için. Şöyle de bir animasyon olacak. Kazanma animasyonu arkadaşlar çok tatlı duruyor gerçekten ve yanına verdikleri de bunlar olacak abi. Hemen bu kostümü de deneyecek olursak arkadaşlar atış efektlerini görüyorsunuz. Öldürme animasyonunu görüyorsunuz, yani alaşağı animasyonunu. Bu da çok güzel gerçekten ve hani atış efektleri, dış görünüşü, yani her şey çok muazzam ve ultisi de bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir sesi var ve gider, gidiyor geliyor televizyon görüntüsü gibi. Bayağı, bayağı iyi yani, gerçekten bayağı iyi. Böyle bir kostüm olacak arkadaşlar. Kendisi de dediğim gibi yine önümüzdeki günlerde yeni sezondan sonra oyuna eklenecek mini bir tema olarak Mecha teması. Ve hatta arkadaşlar mini tema olarak gelecek Mecha kostümlerinin temasının arka planı ve müziği de bu şekilde alacak abi. Hatta birazcık durdurayım, siz dinleyin. Yine çok önemli bir haber arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Supercell Make'de Amber ve mister P için yeni kostümler tasarlanıyor ve oraya şu an herkes kendi tasarımlarını yüklemeye devam ediyor. on iki Nisan'da sona erecek ve on yedi Nisan civarında Supercell kazanan iki taraftan da dört ya da beş kostümü açıklayacak ve bu açıkladıkları kostümleri de arkadaşlar on sekiz Nisan'da ya da on dokuz Nisan'da ya da yirmi Nisan'da bu tarihler arasında bu dört kostümü de arkadaşlar iki taraftan da dört beş kostümü de oyun içerisinden anketle bizlere sunacak ve biz bu anketi oylayarak on yedi on sekiz Nisan'da hangi Amber kostümünün veya hangi mister P kostümünün oyuna geleceğini belirleyeceğiz abi. Bu da önemli. Bu iki kostümden de hangisinin oyuna geleceğini dediğim gibi on yedi on sekiz Nisan'da belirlemiş olacağız.
Oyun içerisine gönderilen anketler arkadaşlar. Bunu da tabi söylemeden edemeyeceğim. Diyelim hemen bir diğer başka özelliklerinden devam edelim. Ve arkadaşlar geçenki videolarımda da söyledim. Burada gördüğünüz bu Ragnarok sezonuna ait oyuncu rozetini de yine Event sitesi üzerinden Nisan'ın yirmisinden sonra yapılacak canlı yayında, yani benim de sunacağım canlı yayında Event'taki rozeti de ücretsiz bir şekilde alabileceğiz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde yine aynı şekilde burada bir de bir Nisan'a özel gelen Kaka Spike'ın Kaka rozeti var arkadaşlar. Bu aslında Spike'la bağlantılı değil. Spike'ın yanında verilenler de yok. O yüzden bununla da alakalı aynı El Primo'nun rozeti gibi bir mücadeleyle ya da oyun içinden Brawl Pass'ler görevler kısmından verilecek bir görevle bizlere ücretsiz bir şekilde verilecek önümüzdeki günlerde, bunu da söyleyeyim. Yine arkadaşlar burada bir rozet görüyorsunuz. Bir dur rozeti. Bu da Bad Randoms ya da Good Randoms etkinliğiyle alakalı olabilir. Ona özel yine bir mücadele getirip Bad Randoms ya da Good Randoms mücadelesi. O mücadele sonrasında buradaki gördüğünüz dur rozeti de ücretsiz verilebilir arkadaşlar. Burada sizlere göstermek istedim. Ve son olarak arkadaşlar yüz star hediyesi olayı çok beğenilmişti. Bildiğiniz gibi önümüzdeki günlerde yeni Brawl Talk'a kadar bu tarzda yine oyuna bir etkinlik getirmesine ben kesin gözüyle bakıyorum Brawl Stars'a, yani Supercell'in. Önümüzdeki günlerde star hediyeleriyle alakalı yüz star hediyesine benzer bir etkinlik yine oyunda görmemiz muhtemel arkadaşlar. Brawl Talk'a kadar bu bilgiyi de verdikten sonra artık yeni gelecek her şeyi sizlere bu videoda söylemiş oldum arkadaşlar. Gerçekten incini cincine kadar her bilgiyi verdiğimi düşünüyorum sizlere. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok bu tarzda Brawl Stars bölümü için videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka da Brawl Stars bölümlere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.